Bir gol daha. Moussa Sow bu kez sahnede. 17. dakika. Fenerbahçe 2-1 önde Salzburg karşısında. Avusturyalılar neye uğradıklarını şaşırdılar. 2-1 oldu durum Şükrü Saracoğlu'nda. Bu kez Moussa Sow. Harika bir gol daha. Ersun Yanal'a koşuyor Sow. 2-1 öne geçiyoruz. Fenerbahçe 1-0 geriye düştü ama üst üste iki golle öne geçiyor Sarı lacivertliler. Moussa Sow. Harika kontrol. Muhteşem gol. Dönerek vuruş uzak köşeye. Kayıttan aldığı top. Kaleci Gulaçi çaresiz. Şimdi durum 2-1. Reha hocam 1-0 geriye düştük. Ama kendi evimizde goller bulabiliriz demiştik.
Evet.